Kalk, kalk, kalk. Düzelt.
Abla başbakan ne zaman geliyor?
Hediye Hanım temizliğe geliyor, ayıp olur.
Ha ben de bayramlıklarımı giyeyim o zaman. Abla kadın temizliğe geliyorsa sen niye ortalığı temizleyip topluyorsun?
Kerem, öğretmen hanımın evi dağınıktı dedirtmem ben.
Ha, misyoner Afet iş başında.
Bunun misyonerlikle ilgisi yok, insanlıkla ilgisi var.
O zaman
O zaman sen de gidiyorsun, odandaki pılını pırtını topluyorsun. Yoksa camdan aşağı uçarken eşyaların da seninle beraber uçar.
Keramettin Güçleri Ankara emredersiniz komutanım.
Marş marş.
Aha geldi, geldi.
Hoca hanım sen misin?
Ben öğretmen hanımım.
Ha, özür dilerim.
Yok ya, yani siz şey...
Hediye.
Ya o zaman tamam. Terlikler.
Nereye?
Ben böyle gel. Böyle.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ne hoş gelmesi, ben buraya temizlik yapmaya geldim.
Yok ama daha şimdi değil canım, bir soluklanalım önce.
Öyle mi?
Kahvaltı edelim. Biz daha kahvaltı etmedik, sizi bekledik. Siz buyurun, biz çayları koyalım. Gel bana yardım et. Ver.
Edeyim abla.
Vay. Vay tulum peyniri vay. Vay şerefim de nasıl severdi kim bilir tulumu. Oğlum bebeğim. Nerelerdesin sen? Aç mısın tok musun oğlum?
Sen ne yemiyorsun?
Benim pek bu aralar iştahım yok.
Olur mu? Yemen lazım. Güçlü kuvvetli olacaksın, daha temizlik yapacaksın.
Madem ısrar ettiniz.
Bak şöyle yapalım. İstersen şöyle elle alalım daha böyle.
Tabii. Zaten biz bize isteyen bir yabancı da yok. Oğlum mu? Tıpkı babasının gözleri gibi herhal. Hani seninkilerine benzemediğine göre oradan şey ettim ben.
Yok benim kardeşim.
Olsun. Ben oğlun sandım da.
Ben odamdayım, afiyet olsun.
Ay ne oldu şimdi?
Ben bebeğimi göremiyorum öğretmenim.
Niye, nerede?
Babası olacak soysuz, süslü bir şehir böceğine kaçtı oğlumu da alıp. Ben de onların arkasından bu büyük şehre geldim işte. Bak. Bak öğretmen şunun güzelliğine bak maşallah oğluma bak.
Kaç aylık?
15 yıllık. 15 yaşında.
Ha, ya.
Bir kere ana dediğini duyamadım. İçim ona çok acıyor. Eşek kadar olmuştur beni görse de tanımaz. Hem ben ne benim gibi bir temizlikçiyim.
Olur mu? O senin oğlun, seni her halinle sever.
Sahi mi diyorsun?
Tabii. Peki şimdi nerede?
Babası olacak soysuzla kalıyor. Ama buralarda yapamaz. Astımı var onun, tıkanır daralır. Ama ben bulacağım yavrumu. Vallahi da billahi da bulacağım. Öpeceğim, koklayacağım, sarılacağım. Ben senin ananım oğlum diyeceğim. O da bana anam diyecek. Vay yavrum benim. Neyse öğretmenim ben sizin kafanızı çok şişirdim. Ben işe bir başlayayım. Uy.
Ya koskoca şehirde nerede bulacaksın sen oğlunu?
Öğretmenim ben nereden başlayacağım?
Ne bileyim bir yer.
Ben bir bakayım. Evet, temizlik bitti.
Öyle mi? Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Siz sağ olun.
Ben bunu vereyim, güle güle harca, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Siz böyle sertmiş gibi görünüyorsunuz ama çok komik bir kadınmışsınız.
<laughs> Öğrencilerim de öyle söyler de.
Ben bir şey sormak istiyorum ama çok çekiniyorum.
Yo, buyurun.
Acaba diyorum ben böyle her hafta size gelebilir miyim?
Ama benim durumum yok yani, öğretmen maaşıyla.
Olsun. Neyse. Şekerden karınca yaratan Yüce Rabbim bana da bir çözüm yolu bulur zar değil mi?
Hayır bak, en azından şöyle bir şey yapabiliriz. Şey yapalım yani, ben komşulara sorarım, ihtiyacı olan olursa o zaman Bahar öğretmenle bir irtibat kurarsınız.
Vallahi o çok güzel olur. Ben size kartımı vereyim öğretmenim. Buyurun. Kendim kestim kartondan. Üstünde komşumun numarası var. Kendi el yazısıyla yazdı. Benim okumam yazmam olmadığı için. Hediyeyi istiyorum derseniz ben hemen koşup gelirim oraya.
Tamam oldu.
Oldu.
Oldu. Ha, güle güle.
İyi günler.
Aa, Afet Hanımcığım. Aa, hayırlı günler dilerim efendim. Bugün gözüme bir değişik göründünüz zar.
Ha siz karıştırdınız galiba. Afet Hanım öğretmen. Ben kendimim Hediye.
Ürperi Hanım biraz... <laughs>
Ha. Es geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ürperi Hanım daha fazla tutmasın sizi.
Tabii, tabii. Hadi.
Hadi görüşürüz hadi.
Afet Hanımcığım.
Canım.
Yapmış olduğunuz basit planın farkındayım efendim. Eşimden uzak durmanızı istirham ediyorum.
O zaman
O zaman ocakta ütüyü unuttum. Size hayırlı günler dilerim. Görüşürüz.